Rüzgarın bahçesinden herkese merhabalar. Şimdi bu yaprak güzellerimiz yaklaşık iki hafta önce çok güzel bir şekilde büyümüşlerdi. Bu onların dalları, bunların ana büyük gövdeleri. Kar yağdı diye ben onları, tüm çiçeklerimi balkonda bırakıyordum aslında ama bir sabah bir baktım ki kar yağmış ve e, sabah kötü bir manzarayla karşılaştım. Çoğu çiçeğim e, donmuştu, donarak ölmüştü. Hala bazıları kendine gelmeye çalışıyor ama ilk defa benim de başıma böyle bir şey geldi. E, havalar gerçekten çok soğuk. Şu an zaten e, Ocak ayındayız. E, havalar soğuk. Onları dışarıda bırakmayalım ve benim gibi. E, ilk defa benim başıma geliyor. Ben yıllardır çiçeklerle ilgileniyorum ancak e, bu şekilde e, olmamıştı. Çok üzüldüm. Bu da onların e, dallarıydı. Ben dallarını kestim, kurtarayım dedim. Suya koydum ve bakın çok güzel bir şekilde köklendiler ama e, gövde kısmı maalesef, ben onu olmazsa tekrardan sonradan size göstereyim. Gövde kısmı maalesef o dondu. Şöyle bakın, bu yapraklı bu dallarıydı. Ben dallarını kestim, suya koydum ve herhalde iki hafta gibi bir şey oldu. Bu şekilde köklendiler. Ben bunları şimdi tekrardan saksılarına koyacağım. İnşallah bunlar güzel bir şekilde büyüyecektir. Ana gövdesini kaybettik ancak dallarından kurtarabildik. O da güzel bir şey. Siz siz olun ama e, eksili, eksinin altına düşen yerlerdeyseniz e, kesinlikle çiçeklerinizi <laughs> balkonda, soğuk yerlerde bırakmayın ama ilk defa dediğim gibi başıma geldi. Çok kötü bir şekilde donmuşlardı ve ölmüşlerdi birkaç tanesi ama yani bazıları dayanabiliyor, bazıları dayanamıyor. Ben de her zaman alacağım alacağım diyordum ve e, alamıyordum içeri. O kadar çok çiçeğim var ki iki yüz üç yüze yakın bir çiçeğim var. O yüzden e, kar yağdı o gün maalesef içeri aldım. O yüzden siz de unutmazsanız çiçeklerinizi dışarıda donmasına izin vermezseniz sevinirim. Şimdi bunları biz şöyle saksımız var. Daha önceden çiçeklerim vardı. Böyle saksılarım var ve şöyle perlitim var. Perlitin ne olduğunu bilmeyenler için perlit kök geliştirici, kök geliştirmede, köklendirmede kullanılan bir besin, öyle söyleyeyim size. Toprakla karıştırılıyor. Topraksız da yapabilirsiniz. Mesela bir şey köklendirmek istediğinizde içine koyuyorsunuz. O kendiliğinden kökleniyor. Bu da bizim toprağımız hazır ve normal bahçe toprağını ben karıştırıp kullanıyorum. Şimdi içine birazcık şu kadar perlit koyuyorum ve karıştırıyorum. Perliti her yerde bulabilirsiniz. Toprakta normal bir humuslu marketlerde olan topraklardan alabilirsiniz. Şimdi bunu karıştırdık.
Çok fazla <laughs> uzatmadan sizinle başta biraz konuştuk, sohbet ettik. Şimdi şu saksımızı getirelim. Saksımızın bir de unutmayalım her zaman altını e, deliklerinin şu şekilde göstereyim size açık olması gerekiyor. Delikler açık değilse şimdi altta çamurlaşma oluyor e, ve ondan sonra bitkinin kökleri çürüyor. Şimdi bu saksımızı şuraya kadar dolduracağım toprakla. Ondan sonra e, çiçeklerimizi koymaya başlayacağım. Şöyle doldurmaya başlıyorum. Saksımıza şöyle biraz yaklaştırayım. Toprağımızı bastırmıyoruz hiçbir şekilde. Bazıları bir şekilde toprağa koyarken bastırıyor. Ee, ancak biz bastırmıyoruz. Böyle dedik, yarıya kadar dolduruyoruz. Evet, bu kadar doldurduk. Şimdi e, yaprak güzellerimizi şöyle köklerine zarar vermeden çıkaralım. Şu bakın ne kadar güzel köklenmişler. Bu şekilde köklendikten sonra ben size tavsiye ediyorum çıkarın. Ee, yoksa öbür türlü tam köklenmeden dikerseniz bence güzel olmayacaktır. Bakın kaç tane var. Hepsi o ölen, daha doğrusu daha tam ölmedi. Gövdesi duruyor. Belki de tekrardan yeşerecektir. İçeri almıştım ben onu. Şimdi hava güzel. Ben e, burada çekim yapmak istedim. Şimdi bunları şu şekilde alıyorum ve saksımıza, ama önce buradan birazcık delik açalım ki kökleri aşağıya gidebilsin. Şimdi delikleri açalım şu saksımızın içinde. Evet, şöyle şu şekilde delik açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir de buradan zaten toprak yumuşak olduğu için hemen açılıyor. Ben bakacağım, belki dördünü de aynı saksıya koyacağım. Şu biraz büyük gibi geldi bana ama yine de şu şekilde köklerine zarar vermeden, ama yine de şöyle yapabilirim. Ben bunu birazcık düzelteceğim. Bu şekilde şu diğerlerini de göstereyim. Bunun mesela fazla kökü yok. Kolaylıkla şu şekilde deliğin içine girer. Böyle ben onların hepsini yerleştireceğim. Şöyle birazcık bastırıyoruz kenarlardan. Mesela bakın bunu da diktik. Hafifçe, çok değil. Şöyle biraz kamera netleşmiş. Şu şekilde hafif yanlardan bastırıyoruz. Çünkü üstüne birazcık daha toprak ekleyeceğim. Şimdi diğerlerini yerleştireceğim. Kalan şu dallarımı. Onu da bu şekilde yerleştirdim ve hafifçe şöyle yanlardan bastırıyorum gördüğünüz gibi. En son <clears throat> dalım kaldı. Onu da aynı bu şekilde koyup birazcık etrafını Bastırıyorum. Şimdi tabii ki bu şekilde bırakmıyoruz. Üzerine birazcık e, toprak ekleyeceğiz. Şu kenarlardan ki kendini tam tutsun. Ondan sonra cam, e, cam suyumuzu vereceğiz. Evet, şöyle birazcık daha toprağımızı üstüne koyacağız ki tam tutunabilsin. Şöyle elimizle şu şekilde düzeltebiliriz. Bu şekilde birazcık daha ekleyeceğim. Ondan sonra suyumuzu vereceğiz. Birazcık rahatsız olmama rağmen yine de ben dedim bayağı köklenmişler. Ben bunları çok bekletmeyeyim. Gerçekten bu yıl herkes herhalde hasta. Sürekli hastalanıyoruz. Sürekli iyileşip bir de bir yere de çıkmıyoruz. Yani böyle herkes geziyor dolaşıyor. Yalnız biz bir yerlere de çıkmıyoruz ama biz sürekli hastayız. Yani onu anlamış da değilim. Genelde çok gezen insanlar hasta oluyor. Biz gezmediğimiz halde biz hastalanıyoruz. Şöyle birazcık daha toprak ekleyeceğim. Evet, çok güzel oldu. Birkaç tane de normalde ben bir tane koyuyordum saksı ama böyle birkaç tane olunca daha dolu görünüyor saksı. Şimdi birazcık her zaman e, diktiğimiz çiçekler için birazcık şöyle çok olmayacak şekilde can suyunu veriyoruz. Can suyunu vermemizdeki amaç çiçekler tutunabilsin. Şimdi biz buna su verdikçe üstten bu alta çöküyor. O yüzden siz ara ara e, toprağı kurudukça sulama yaptığınızda eğer böyle bayağı bir toprak çökmüşse üstüne toprak ekleyip yalnız e, şu şekilde şuralara gelmeyecek şekilde, bakın yeni yeni çünkü yapraklar veriyor. Onların üstüne çıkmayacak şekilde e, tekrar toprak ekleyebilirsiniz oralara. Bu kadardı e, köklendirdiğimiz yaprak güzellerini saksıya dikme. E, şimdi kalanları vardı. Onlar da aynı e, cins yaprak güzelinden. Onları da şöyle göstereyim. Bunlar da var. Bunları da aynı yöntemle e, saksımıza dikiyoruz. Şöyle göstereyim. Yani çok kolay bir yöntemi. Dal olarak alabilirsiniz. Şu şekilde bu yaprağını alıp da köklendirebilirsiniz. Bunlar hem yapraktan hem daldan hem de tohumdan çoğalıyor. E, yaprak güzelleri. Daha önceki videomlarda da e, daha çok böyle e, açıklayıcı olarak paylaşmıştım. E, bilgiyi vermiştim. Bakın bunun da ucunda şöyle göstereyim bakın. Ucunda bir tane çiçek vermeye hazırlanıyor. Bu çiçekler e, çıkınca büyüyünce tohum yapıyor. Mor, bunun çiçekleri mor çiçekler. Bazıları da e, beyaz çiçekler oluyor.
Bunlardan tohum çıkıyor. Tohumlarını da alıp e, yapış dikebilirsiniz. Tohumlarını ekebilirsiniz. E, yalnız ben hiç tohumdan yapmadım. Hep yapraklardan çoğaldım ama tohumları var bende. Tohumdan genelde zor oluyor deniliyor. Ben <laughs> denemedim. Belki bu ilkbahardan önce denerim. Belki tohumları da olur. Dediğim gibi hem yapraklardan, mesela yapraktan çoğaltacaksınız. Şuradan şöyle göstereyim. Şuradan kesiyorsunuz yaprağını. Şu kadar e, suyun içine koyuyorsunuz ve bekletiyorsunuz. üç gün, bir hafta ve iki haftada kökleniyordur hemen. Evet, şimdi sıra bunu e, dikmede. Şöyle, bu da küçük bir saksımız var şimdi. Aynı şekilde toprağımızı buraya kadar dolduruyoruz ve delikler açıyoruz içinde. Ondan sonra e, o yaprak güzelimizi de e, dikiyoruz saksımıza. Evet, şimdi buna da buna da şimdi toprağımızı koyduk ve delikler açıyoruz. Bunda da dört tane, buna da aynı şekilde koyacağım. Kalanları olmazsa başka saksıya alırım. Şöyle baktıkça dallarına çiçeğime gerçekten çok üzülüyorum. O kadar güzel büyümüştü ki. E, yalnız dediğim gibi soğuğa maruz kalınca ölmek üzereyken yine de kurtarabildik onu. Şimdi bakın ne kadar güzel. Şimdi bunları aynı şekilde şöyle saksımıza koyuyoruz. Ben bunu olmazsa iki tane tek ekleyeyim çünkü bayağı bir bu birazcık büyük yaprakları, iki tane koyayım buna. İki tane koyduk ve yanlardan da bunu bu şekilde bastırıyoruz. Birazcık daha toprak ekleyeceğim ve bu da bitiyor. Evet, bu da bitti. Şimdi bunun da can suyunu vereceğiz ve bitiyor bu da. Bu şekilde çok olmayacak. Bakın hemen e, suyunu içti. Ve bu da tamam. Bunu da bırakıyoruz. Buraya birazcık hava alsın. Ondan sonra bunları içeri bırakıyoruz. Dışarıda bırakmıyoruz. Dışarıda bırakırsak ne olur? Çünkü havalar soğuk, donabilir. O yüzden dışarıda kesinlikle bırakmıyoruz. Şimdi kalan e, şunlar iki tane vardı. Bunları da ayrı ayrı, hatta üç tane varmış. Şöyle göstereyim. Bunları da ayrı ayrı saksılara dikeceğim. Ve şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ee, videomu izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Hasta halimle size bir video çektim. Yaprak güzellerini. Ee, beğenmezse, beğenirseniz canınız sağ olsun. Beğenmezseniz de yine canınız sağ olsun. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Eğer e, mesela e, sorularınız falan varsa Instagram adresimde Rüzgarın Alt Tire Bahçesi. Oradan da bana mesaj yazarsanız ya da buradan yorum kısmından yazarsanız size yardımcı olurum. Ee, şimdi kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.